Zaten şüpheler bütünüyle yaşıyoruz. Şu anda şüpheler bütününün fırtınası ortasındayız ve bilim insanlarının maalesef çok acemi oldukları bir konu var. Kamu iletişimi ve sosyal medya konusu. Bu nedenle Mehmet Hoca'ya katılıyorum. Böyle açıklamaların hiç, yani saklamak için söylemiyorum. Zaten saklanmadığı ortada ve takip ortada. Aşıyla ilgili aşı uygulama hataları dediğimiz insana bağlı hatalar çok yakın izlemdedir. Bu bütün dünyada da böyledir. Dünyadan da böyle bildirimler yapılmaktadır. Hı hı. Ve bu maalesef basın da demeyeceğim, basın da bu kadar yanıltıcı değil. Sosyal medyada şu ara kopan gürültünün ortasına denk geldiği için, her şeyi cımbızladıkları için, bakın o daha önceki tweetiyle ilgili de çok naif bir veri koymuş. Yani faz üç çalışması yapmadan hiçbir ilaç ve aşı ortaya çıkmaz ki.
Tabii, tabii.
Bu biz denek olduk, deneysel sıvı olduk sözlerine bahane arıyorlar ve siz ne anlatırsanız anlatın bu böyle çarpıtılacak. Ama şunu kabul ediyorum ki Zafer Hoca benim de arkadaşımdır ve benim de yakın tanıdığım bir insandır. Ee, böyle bir deneysel çalışma yapacak ve böyle bir hatayı çıkıp basında paylaşacak e, bir e, çoğul e, durum söz konusu olamaz zaten. Kendisi yapacaktır açıklamayı, notunu da ben koymuştum. Açıklama yanlıştır notunu da. Hı hı. Ama şunu söyleyeyim, hata burada basına o demeci vermek. Hı hı. Çünkü biz çok doğru mesajlar vermeye çalışmamıza rağmen, mesela ben dilimi kullanırken çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ona rağmen ortasındaki tek bir kelimeyi seçip ondan da komplo yaratabiliyorlar. Böyle bir deneysel çalışmanın hiç e, kurgusal olmayan, yani e, bilimsel olmayan ve formatlanmamış bir çalışmanın hiçbir şekilde Türkiye'de yapılabilmesi falan mümkün değildir. Bu çalışmaları yapan arkadaşlar bu kurguları kuran arkadaşlardır aynı zamanda. Hı hı. Kendi ürettikleri ürünleri böyle kullanan arkadaşlardır. Şimdi burada yap, hata, hata giderilmek üzere her şey yapılmış.
Peki hataya ne diyorsunuz? Evet. Hı hı.
Böyle şeyler çok nadir de olsa olur. Ama şöyle söyleyeyim, lojistik olarak üniversite hastanelerinde tamamen Covid aşılaması ayrılmıştır. Hiçbir şekilde başka aşılarla aynı buzdolabı ya da aynı ortamda bulunmamaktadır. Mesela Gazi Üniversitesi'nde çocuk aşılaması başladıktan itibaren Covid aşılaması için açtığımız alanda bir pediatri hekimi de bulunmaktadır, danışma vermek üzere. Her şey son derece denetimli ve titizlikle gitmektedir. Ancak aile hekimi arkadaşlarımızın üzerine çok yük bindiriyorsunuz. Akışları doğru kurmadan bunları yapıyorsunuz. Serzenişlerimiz vardı, hatırlıyor musunuz? İki saat içinde hazırlanmaları istenilen süreçler, akışın çok iyi belirlenmediği süreçler. Buradaki kurgusal hatalar maalesef işin içindeki hekim arkadaşlarımıza, iletişim dilinde dil sürçmeleri yapan e, bilim insanlarına ve bilime kesiliyor. Şu anda olup bitenin ne bilimle, ne bilim insanıyla, ne aile hekimleriyle inanın bir ilgisi yok. E, şöyle diyeyim, olması kabul edilemez bir hata. Hata soruşturulmuş ve soruşturma, Ege Üniversitesi'ndeki soruşturma bebeğin bir zarar görmediğini göstermiş. Ama bu bu şekilde basınla paylaşılmamalıdır.
Peki.